TV kalibrasyon uygulamasında dediğimiz gibi ekrandaki herhangi bir hatayı tespit edebildiğiniz gibi aynı şekilde cihazınızın üzerinde bulunan hoparlörleri veya ses sistemine bağlı olan ses sisteminin hoparlörlerini de kontrol edebilirsiniz. Mesela burada geldik. Merkeze geldik. Sağ, arka efekt, sol arka efekt, bas. Hepsini veriyor. Aynı şekilde fazı da kontrol edebiliriz. Biz merkezdeyiz. Bakalım. Sağ taraftan sesi merkezden böyle duyuyoruz. Basımız. Farklı ses tonlarını duruş şeklinize göre siz şu yuvarlak sizin olduğunuz yer. Buradan sesi nasıl duyuyorsunuz? Size bütün hepsini veriyor. Yukarıdan olduğunuz noktaları seçerek front sağda, merkezde, solda ve burada. Bakın farklı farklı noktalarda durduğunuzda kumandayı bıraktım. Her aşamada sizin testinizi yapıyor durduğunuz noktaya göre. Hepsini tek tek deniyor. Bu şekilde de bunun testini yapabilirsiniz.